Hey, ne haber adamım? Evet, bugün sizlerle söz verdiğim üzerine Granny Chapter 2'dayız bugün. Görmüş olduğunuz gibi hem babaanneyi hem de bizim dedeyi de seçebiliyorsunuz. Böyle bir avantaj var. Yani yalnızca bir babaanne bir de dede görebiliyorsunuz. Bir de adamlar bot diye bir seçenek koymuş. İkisini de biliyorsunuz ki benim felsefeme göre bu kanalda bizdeki zorluk her zaman en zorudur arkadaşlar. Tabi sopayı yedikten sonrasında da tabi bu fikirler değişebiliyor.
Leave your entries in the subreddit pros. And I
Şu an uyandık. Ya biz aynı mekanda mıyız şu an?
何？お前はもう死んでいる。
Yani öncekinde dedi ki aa bu kaçtı lan dedi. Ben şimdi bunu buraya getirsem tekrar kaçacak. Yani ben bunu buraya getireyim ki. Evet, gün 1. Oyunu biraz daha iyileştirmişler galiba. Birazcık çözünürlükte önceki görüntü bok gibiydi bu arada. Gene hala bok gibi de yani hani en azından bir tık iyileşmiş gibi geldi gözüme yani şu anda. Ay, gene başladık. Evet, bunun için bir şey levye gerekiyor. Ayak sesleri. Ayak sesleri kesilmiyor. Bir de şu anda iki kişiler tepiniyorlar büyük ihtimalle yukarıda yani. Abi bir dede bir hortlak olabilir mi acaba? O ses... O ayak sesleri ne? Buraya geliyorlar mıdır acaba? Dedeyi mi gördüm ben lan az önce? Şu an ne yediği belirsiz yollarda ilerliyorum. Aşağıya bir yere... Hayda. Bu sefer de tekneyle kaçıyoruz. <laughs> Galiba. Aa, ilk şeyimi aldım. Bu buraya takılıyor mu? Gelmiyorsunuz değil mi lan? Bir dakika. Bu neye yarıyor oğlum? Diyor ki steering wheel diyor, tekerleğe ihtiyaç, yani döndürme kola ihtiyacımız var. Kola. De bu takılmıyor mu? Tamam, buraya benzin tok.
Ne yaptım ben? Ananı.
Vay benim anam babam hoş gelmişsen evime. Gel içeri geç, iki yol muhabbet edelim.
Bak sıra sıra yapalım. Tamam, bunu spark plug lazım diyor. Benim az önceki elimdeki şey nereye uçtu bu arada? Hani benle beraber yaratığın ağzına girmedi umarım. Aa, buradaymış lan. İyi güzel. Aa, babaanne orada. Beni görmez değil mi lan şurayı açsam? Burada bir şey yok. Hani şu anda çok riskli bir durumda da olabiliriz, olmayabiliriz de yani. Hani birden çıkarım falan, kapıyı açar tok diye kafama vurur böyle sopayı. O zaman rahatlayıveririm vallahi yani. Arkamdan zortlarım yani şu anda. Evet, burada kafes bir tel var. Büyük ihtimal oradan da altına sıvışacağız gibi duruyor da. Evet. Ay, ses yaptı gene ya. You can now control a helicopter. Helikopter kontrol edebiliriz. Bir dakika. Yani bunu sadece bir kılavuzla mı öğrendik?
Do you want to play hide and seek?
Granny! Aha!
Sadece bir picture var. Şurayı açalım. Buradan gelme ihtimaline karşı. Wrench. Bunu nerede kullanacağım ben? Ebenin amında. Abi bu wrench'i nerede kullanabilirim ben? Aha! Git lan. Tamam, bunu görmedim varsay. Kelimeyi şehadet getiriyor galiba. Lan oğlum, dolapları küçültmüşler mi lan biraz? Bu ne böyle? Şuraya bir bakalım bakalım. Belki buralarda bir şeyler buluruz. Burada hiçbir şey yok. Crowbar'a ihtiyacımız var tabii ki. Abi orayı sen mi açtın? Safe key. Safe key. Güvenli anahtar. Ananı satayım. Aa! Aa, rahatladım galiba. Aa! Ananı sikeyim. Aa! Aa! Git lan. Artık uzar mısın buradan? Yüksek müsaadenle uzamanı istiyorum artık. Etek altı da hiç...
Babaanne uzak bir diyardan ve siyahların arkasına girerek yok oluyor. Dede nerede onu hiçbir fikrim yok. Onu hiç bilmiyorum. Ama ben cesur yürek olarak şimdi arkadaşlar bu wrench'i götüme Artık gidiyorum. Artık gidiyorum, gidiyorum. Burada bu ne lan?
Do you wanna build a snowman?
Fuck it all, fuck it all. Don't give a shit anymore. Fuck it all, fuck it all.
Oğlum kameradan şov yapıyormuşuz lan üstte. Beni oturup oturup izliyorsunuz mu lan? Hani bir de üşenmeden. Bozuyorum, bozarım mı lan kameranızı? Bozabilir miyim lan? Tutup çevireyim lan. He? Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hodri meydan. Dede eline ayağına taş değdirmesin lütfen bak. Ben sana bir şey yapmadım. Benim sıkıntım babaanneyle. Seninle bir sıkıntım yok yani. Hani sen gidebilirsin. Sen işine gücüne bak. Git gazete mazete oku yani. Ben burada ne yapabilirim? Bunu mu açayım? Aa, Safe Key. Aa, Safe Key'i böyle buluyoruz. Uf, abi ben Spark Plug buldum şu an. Bir dakika. Ama wrench'i elimden atarsam ses çıkacak. O zaman boku yiyeceğiz. Şimdi ben bunu alıp bir şekilde buradan uzamam lazım değil mi? <laughs> Sen burada durmaya bayağı alıştın böyle papağan gibi falan. Seni burada tutalım biz ya. Beni burada mı öldürdü bu, değil mi? O zaman doğal olarak da elimdeki şeyin buraya düşmüş olması lazım. Ya abicim dur bir şey, 2 dakika şey arıyorum. Bir şey düşürdüm de karanlıkta onu bulamıyorum. Telefonun ışığı var mı abi? Arayalım da. Çık git, çık çık çık. Hadi gözüm görmesin. Hadi bak görmemiş gibi davranacağım. Hadi. Hadi çık. Hadi çık. Hadi. Çok üzüldü lan galiba bulamayınca. Ağladı falan böyle. <laughs> XD. Tamam ben şimdi CFK'ye nasıl ulaşabilirim? Şunu da bir açalım bakalım. Helikopter anahtarı mı? Kanka bir helikopteri bulalım da amına koyayım. Ama burada da bir tane picture var. Hadi artık dağılın. Çıkma, girmem <laughs> lazım buraya. Nice. Burada ne var lan böyle? Sadece PNG mi var? Orada ne var? Aa, gazolin. Gazolin.
Ah tamam, sıçtım galiba. Cutting pliers. Keşke almasaydım. Et var lan burada. Ne alaka? Ah, diyor gene aldım çocuk diyor, kesti diyor bizim bağlantılara anasını. Oğlum C4 patlayıcı mı kurdunuz sağıma? <laughs> Niye ötüyor? Helikopter key'i almak istemiyorum. Çünkü elim dolmasını istemiyorum. Çünkü sıpıtacağım için sonrasında zaten. Çok anlamsız olabilir. Ananı sikeyim. Ne yapıyorsunuz lan? O ne? Oğlum beni köpeğe mi yemi? Hasiktir, yukarıya açıyorduk mu lan bununla? Aa, bunu mu kapattık lan? Ananı. Aa! Bu ne? Ne kadar leş bir soy ağacınız var ya. <laughs> Psikolojim bozuldu artık. Aa! Şu kanalizasyondan bok şeyi gibi yuvarlanabiliyor mu acaba? Bak yukarıda bir tane, acaba buranın giriş bölgesi ve çıkış bölgesi. Bu ne lan? Ya al döv beni ya. Al Pakize'yi beni. Hızlıca bir bakalım. Helikopter kullanmayı artık biliyorum adamım. Yes. Evet. Aa, burayı açmayı unutmuştuk. Eyvah, bu biraz kötü adım oldu. Ah, bu tercih edilmeyen bir adım. Şunun şalterini bozarsam güzel olur. Wrench yok. Burada hiçbir şey yoktu şu anda ya. Şunu da açalım da bir ya.
Abi cidden mi? Hemen seri bir şekilde etrafımızı kolaçan ediyoruz böyle arkadaşlar. Ardından direkt kendimizi lavaboya atıp şuradan girebiliriz. Ardından bakın hızlı ve çevik bir şekilde şu bujiyi alıp götümüze böyle yapıyoruz, böyle yapıyoruz. Ve ardından yardırıyoruz aşağıya doğru. Buradan gitmiyoruz tabii ki. Buradan gitmiyoruz. Buradan gitmiyoruz. Dede de önümüze buradan kırmazsa herhalde kaçabilirim diye düşünüyorum. Dede inşallah aşağıda değildir. Dede umuyorum ki aşağıda değilsin. Dede umuyorum ki aşağıda değilsin. Lütfen aşağıda olduğunu söyleme bana. Değil galiba. Olsaydı kapı açılmış olurdu. Tık. Tık. Kızıl ötesi ışığın mı var gözlerinde? Nasıl görebiliyorsun? Nasıl? Gerçi kamera kurdurdular ya eve. Artık evde prank videosu çekiyorlar arkadaşlar YouTube. Granny'nin channel'ını takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Abone olun Granny'nin channel'ına. Kendisi de bir YouTuber artık. Evlere. Bu ne? Evet, yeni bir gün, yeni bir tecrübe demişler arkadaşlar. <laughs> Hayır, hayır, bu olmamalı. Bu olmamalı. Kapatırım kendimi. No, no, bunu bana yapamazsınız. No, bir dakika. Durun, kamerayı düzeltmem lazım. Ölümüm güzel. Ya bu kadar mıydı ya? Uyuyor. Granny? Babaanne, senin dede uyuyor. <laughs> Bu ne şimdi? Bir dakika. Düşündüğüm şey mi yoksa? Beni o elektrikli yere mi kapadınız?
One eternity later.
Evet arkadaşlar, bilmem bininci, 10.000, 900.000, 9909. falan deneyişim şu anda. Oyuna tekrardan hoş geldim. Büyük ihtimal sizler görmeyeceksiniz ama şu anda anasını satayım. Yani gerçekten öyle öyle kafama bastonu yiye yiye gerçekten beyin halüsinasyonları görmeye başladım şu anda.
Artık delireceğim yani. Helikopter. Ha, çok da bir bokuma yarayacak yani vallahi. Allah razı olsun. Her neye yarayacaksa aldık ya.
Where are?
Evet. Az daha yine.
I see you.
Ya kardeş, siz beni nerede durduracaksınız ya? Öyle bir ses yaptım ki yani hani gelmemeniz imkansız şu anda. Dedeyi bekliyorum ben asıl. Onun boynunda anahtar var ya. Hah, sonunda yani gerçekten ya. Hadi hadi. Hadi üstünden başından zıplıyorum hadi. Tamam, buna ihtiyacımız yok artık. Oh, bu çok iyi oldu. Evet arkadaşlar, şimdi burada da bir şey verirse. Oh yeah man. Evet, benim silahımı gene aldım arkadaşlar elime. Şu anda kimse beni durduramaz. Hiçbir kovboy bana karşı koyamaz şu anda. Hepsini çünkü yalarım yutarım. Oğlum şu anda buraya fişek gibi uçmanız gerekmektedir. Hani siz ne yapıyorsunuz acaba? Tamam, bir gitti. Evet. Bunu da takmış olduk direkt. Evet. Evet, crowbar'ı da aşağıya attığımıza göre. Gel bakalım sen. Şöyle bir pazar time. Sana bir şaşırtma daha atacağım ben. Al. Benzin neredeydi? Aha, burada. Şimdi bununla beraber buji kaldı. Bujiyi de almamız lazım yukarıdan. Bot anahtarı zaten burada. Direksiyon taktık. Bir de padlock key'imizi de bulduk mu? Bu iş tamamdır. Diyelim. 1. Nerede lan? Salak. Şu bujiyi alıp bunu da takalım. Bir de şeyi bulmamız lazım. Cutting pliers olmazsa eğer çıkmazsa cutting pliers'ı bulmamız lazım. Gel sen. Yaklaş. Çok iyi. Aha, sen de çok iyi oldu gelmen. Partimize hoş geldin. Welcome to the party. Aşağıdaki bu kutu var ya, onu açmam lazım ki içindeki acaba artık ne çıkacak? Acaba bok mu çıkacak yani? Aha, sonunda adam akıllı bir şey verdi ne? Aha, cutting pliers verdi. Bu da olur. Aldık. Uuu, evet, içinden bir Dracula fırlayıverdi arkadaşlar. Gör. De bu ne oğlum? Tamam, bunu hallettiğimize göre.
Lan. He. Bir dakika. Ah, padlock key'imi aldım. <laughs> Önlemimizi almak lazım yani. Mesela yani. Ah. Da bana çok güzel davrandığınız için ikinize de muah, salaklar siz. <laughs> Kurtuluşumun anısına be. Let's go. Anahtarım neredeydi? Aha burada. Ah! Ne oldu? Çok okkalı baktılar lan. Sanki bakışlarında şöyle bir anlam seziyordu. Tekneye kafama vurup tekrardan beni buraya getirecekler gibi bir anlam seziyordu ama o da chapter 3'e kalsın be. Değil mi lan? En azından bitirdim be. Bak 50 aboneye özel, tamam bu.